Merhaba değerli öğretmenlerim. Bugün Mebbis üzerinden hizmet içi uzaktan eğitim kurslarına başvuru nasıl yapılır? Uygulamalı olarak göstermek istedim. Mebbis'e girelim. Mebbis'e girdikten sonra sol tarafta bulunan hizmet içi eğitim modülü butonu var. Orayı bir tıklayalım. Tıkladıktan sonra karşımıza bu ekran çıkacak. Buradan gene sol tarafa geliyoruz. En altta bulunan kursiyer işlemleri butonu var. Tıklayalım. Oradan da arkadaşlar bakın burada faaliyet başvuru var. Faaliyet başvuru kısmını tıklayalım. Tıkladıktan sonra karşımıza bu ekran çıkacak. Burada arkadaşlar en alta iniyoruz. En alta indiğimizde bakın burada faaliyet arama kriterleri diye bir kısım var. Başvurumuzu buradan yapıyoruz. Faaliyet yılı 2020, faaliyet tipi Merkezi Bakanlık. Burada sorumlu birim. Sorumlu birim kısmını Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü olarak değiştirelim. Eğitim türünü uzaktan eğitim olarak işaretleyelim. Evet, şu an başvurabileceğimiz kurslar çıktı. Örnek olarak söylüyorum. Mesela burada müze eğitim kursu var. Okul tabanlı afet eğitim kursu var. Şimdi sizlere örnek olsun diye okul tabanlı afet eğitim kursunda bir başvurumuzu yapalım. Başvuru arkadaşlar şu kırmızı dosyayla, şu kırmızı dosyayı görüyorsunuz. Kırmızı dosyaya bir tıklayalım. Evet, tıkladıktan sonra bakın en altta kaydet butonu var. Onu da bir tıklayalım. Başvuru işlemi onaylıyor musunuz? Arkadaşlar burada tamam diyeceksiniz. Tamam dedikten sonra kursunuzun başvurusu alınmış olacak.
Ben tamam butonuna basmıyorum. Çünkü ben daha önce bu kursu almıştım arkadaşlar. Siz tamam butonuna bastıktan sonra kursunuzun başvurusu alınmış olacak. Bu arada arkadaşlar kurslar hakkında gerekli açıklamaları, gerekli bilgileri videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakarsınız.